Herkese günaydınlar. Şöyle bir ses kontrolü yapayım, hemen başlayalım. Aynen, tamam. Seste bir sıkıntı yok. 27 Kasım Çarşamba gününden herkese selamlar, saygılar. Ben Nazlı Canpolat. Önümüzdeki 15-20 dakika boyunca hem İsrail-Lübnan arasındaki ateşkesi yorumlayacağız. Fed'in faiz tutanaklarının sonrasında piyasalardaki yine yönlerle alakalı fikirlerimi paylaşacağım. Buna ek olarak da DAX, Nasdaq, ons gibi, dolar endeksi gibi enstrümanlardaki fikirlerimi paylaşacağım. Umarım faydalı olur sizler için de. Şimdi genel hatlarıyla baktığımızda FOMC tutanakları açıklandı ve faiz indirimlerinin kademeli yapılması bekleniyor. Bu artık netleşti. Enflasyonla ilgili hani kaydedilen bir ilerleme var, evet, ama hani bir kesintiye uğrama söz konusu. Genel bir politika faiziyle alakalı. Bunun haricinde bugün biraz hareketli bir gün olacağını düşünüyorum. Hocam merhabalar, hoş geldiniz Emre Bey. İyiyim, çok teşekkür ederim. Şu 2 saat geriden gelmem biraz beni yoruyor biliyor musunuz? Burada saat daha 10 civarı ama Türkiye'de 12. Elimden geldiğince erken bir şekilde fikirlerimi paylaşmaya çalışıyorum. Anlık olarak dahil olamasanız bile daha sonrasında linke tıklayarak analizleri dinlendiği için, böyle bir kitle olduğu için ben de sesli bir şekilde fikirlerimi aktarıyorum. Şimdi ONS'tan başlayalım. Çünkü dün de söylemiş olduğum gibi oldukça güzel bir fırsat verdi aslında bize.
Bu anlamda İsrail-Lübnan arasındaki ateşkes sonrasında güvenli liman talebinin azalmasından kaynaklı güzel bir satış geldi. Ama piyasa bunu bence inandırıcı bulmadı. Zaten yükselişin sebebi bu. Bak düşüş sınırlı kaldı. Neden? Dün de söyledim aynı şekilde. Yani 2610'lar, 2580'ler, 2550'ler buralara bile gelse buralardan ben alınacağını düşünüyorum. Alınması gerektiğini düşünüyorum. Onsun orta uzun vadede alıcısını üzmeyeceğini düşünmekteyim. Şimdi bugün peki ne yapacağız? Bugün biraz 2670 civarlarından bir satış tepkisi gelebilir. Şu bölgeden hem hareketli ortalamalara tekabül ediyor. Şu görmüş olduğumuz bölge 2665'ler, 2670 civarları. Hacimlere bakmış olduğumuzda şöyle öncelikle bir 4 saatlik grafiğe bakalım. Hala bir tık yukarısı var. Bak 2664 diyelim. Daha sonrasında 2681'leri takip edelim direnç olarak. Nerelerden satış gelebilir Nazlı sorusunun cevabını bulmaya çalışıyoruz ya şimdi. Burada hemen kendimize bir aşağıda bir destek bandı çiziyoruz. Ne yapıyorduk? Şöyle bir destek bandı çizebiliriz. Direnç bandımız şu an bence önü açık. Şu an direnç bandı nereden çizebiliriz? Şuradan çizebiliriz. Bir kanal görüntüsü yakalayabilmek adına şöyle bir kanal alt bandından bir alış tepkisiyle birlikte piyasa bu ateşkese çok inanmadığı için ben de inanmıyorum şahsi olarak. Bu kadar jeopolitik risklerin gündemde olduğu bir dönemde çok sanmıyorum ki onsu düşürsünler. Bir kriptodan çıkan, daha doğrusu onstan çıkan bu satış hareketiyle birlikte onstan çıkan para biraz kripto piyasasına likit oldu, öyle söyleyeyim ama BTC tarafında da zaten 100 bin dolar sınırının tek kalemde aşılacağını düşünmüyordum. Birazdan ona da bakarız. Şimdi onsla alakalı dediğim gibi hem dolar endeksiyle negatif korelasyonla çalıştığı bilgisini lütfen unutmayalım. Önemli bir bilgi bu. Biraz şimdi dolar endeksine de bakacağım. Ercan Bey inşallah dinliyorsunuzdur. Ben ons tarafı için düşüşleri alım yönlü değerlendiriyorum. Direnç olarak nereleri takip ediyorsun Nazlı diye soracak olursanız 2650'ler, bunun da üzerinde 2663'ler, bunun da kırılımıyla birlikte 2682'leri gün içerisinde takip etmekteyim. Peki düşüşlerde nerelerden alalım sorusunun cevabına gelecek olursak 2625'ler güzel alım bölgesi. Daha sonrasında eğer ki gelirse 2605'ler, 2605'e gelirse ama bir 2580-90 civarlarına iğne atmadan dönmeyeceğini düşünüyorum. Bilginiz olsun. Burada aslında ons tarafında oluşan bir, şurada bir sol omuz, şurada bir baş bölgesi, şurada bir sağ omuz oluşumu var mı diye takipteyim ama çok işlevsel görünmüyor. Eğer ki böyle bir şey olursa bu seviyeden ufak bir satış gelip Şu bölgeleri aşağı yönlü kırarsa burada bir obo formasyon oluşumundan söz edebilmek mümkün ama ben hani çok işlevsel olacağını düşünmemekle birlikte yine de olasılıkları değerlendirebilmek adına takipte oluyor olacağım bu olasılığı öngörebilmek adına. Dediğim gibi ons tarafı için ben düşüşleri alım yönlü değerlendiriyorum. Şöyle bir dolar endeksine de baktığımda sevgili Ercan Bey inşallah dinliyorsundur. Şimdi dolar endeksinde şöyle bir handikap var, şöyle bir durum var. Kısa zaman diliminde kendimize bir destek bölgesi çizmek istersek, bak şöyle bir destek bölgesi çizdiğimde pik atmış ama ben dolar endeksi tarafının artık tamamlandığını biraz düşünmekteyim. Şöyle bir saatlik, 4 saatlik ve günlükte de bakıldığı üzere ATH'sini yapıp artık bir miktar satış yönlü hareketine devam etmesi gerektiğini düşünmekteyim dolar endeksinin. Şöyle bir hemen 4 saatliğe de bakalım. Gözüme çarpan herhangi bir formasyon var mı diye paylaşayım sizlerle. Şöyle genel hatlarıyla baktığımızda eğer ki dolar endeksi teknik seviye olarak 106.28'lerin aşağısına düşerse ben bir miktar daha 105.80'ler ve daha sonrasında 104.80 civarlarına kadar düşüş eğiliminde olabileceğini düşünmekteyim. Dediğim gibi günlük grafikte yeni ATH'sini yapıp buradan artık biraz satış yemesi gerekiyor. Hatta bakın aynı ons, diğer tarafta olduğu gibi burada bir sol omuz baş bölgesi ve olasılıklar dahilinde değerlendirebileceğimiz eğer ki oluşursa bir sağ omuz bir obo formasyonunu takip edebilme durumumuz mevcut. Dediğim gibi ben dolar endeksinin ons, euro dolar, AUD USD, NZD USD gibi enstrümanlarla negatif korelasyonla çalıştığını lütfen unutmayalım. Bu bilgiler çok önemli çünkü bu bilgileri bildiğimiz zaman bir taşla iki kuş vurabiliyoruz. Üç kuş, dört kuş tabiri caizse. O yüzden korelasyon bilgisini bilmeyenler de varsa mutlaka ve mutlaka es geçmesin, öğrensin. YouTube'da geçmiş eğitim videolarında bununla alakalı eğitimlerimiz mevcut. Şimdi DAX, Nasdaq tarafına geleceğim. Şimdi Fed tarafındaki tutanakların ılımlı mesaj vermesiyle birlikte teknoloji sektöründe ılımsar, iyimser, ılımsar bak <laughs> komik oldu bu. İyimser bir beklenti oluştu. Bu noktada Nasdaq tarafı için açıkçası ben şu senaryoda şöyle bir grafikte ne yaparsın Nazlı diye soracak olursan öncelikle aşırı yatay bantta olduğunu söyleyebilirim. Bakın yani hiç kıpırdamıyor. Kanalın ne üstüne çıkıyor ne altına çıkıyor. Baksanıza. Bugünkü açıklanacak veriler tabii ki bunu destekleyecektir. Amerika tarafından açıklanacak olan bugün neler var? Gayri safi yurt içi hasıla var, işsizlik haklarından yararlanma var.
Kişisel tüketim vesaire bu gibi şeyler, önemli veriler var bugün. Bunların da mutlaka etkisi olacaktır Nasdaq tarafı için ama asıl önemli olanın bana sorarsanız Fed tutanaklarının yumuşak tonda ılımlı olması olduğunu düşünmekteyim. Nasdaq tarafı için yorumlamam gerekirse. Özellikle çekirdek kişisel tüketim giderleri ve işsizlik başvuruları bugün biraz volatiliteyi arttırabilir Nasdaq tarafı için, bilginiz olsun. Ben Nasdaq tarafı için biraz yönsüzüm. Dediğim gibi açıklanan verilerle birlikte hani böyle şimdi bir şey söylemiş olmak için buradan düşer buradan çıkar demek istemiyorum. Açıklanacak verilerle birlikte biraz volatilitesi olacaktır bugün. Saatlerini tam hatırlamıyorum ama bakarız birlikte. Destek direnç olarak Nasdaq tarafında takip ettiğim aşağıdaki bölge 20.780'ler. 20.780'ler aşağı yönlü kırılmadığı sürece hala kanal içerisinde hareketine devam etme olasılığının yüksek olduğunu söyleyebilmekteyim. Yukarıda 21.020'ler, bunun kırılımıyla birlikte 21.110, 120 diyelim hadi yuvarlak hesap. 21.120'ler mevcut. Gün içerisinde yine bence aktif olarak açıklanan veriler nazarında analizi güncelleriz. Dediğim gibi şu an yatay kanal içerisinde hareket eden bir Nasdaq'la karşı karşıyayız. Şimdi gelelim DAX tarafına. DAX'la alakalı şöyle, Almanya tarafından gelen büyüme tahminleri biraz zayıf kaldı son dönemlerde. Yani enflasyon hedeflerinin her seferinde enflasyon hedeflerine bir vurgu yapılıyor söylemlerde Almanya tarafında. Bu da haliyle şu dalgalanmanın, bak herhangi bir yönü bulamamış bir enstrüman var şu an karşımızda. Yani DAX'la alakalı, Nasdaq'la da alakalı aynı olduğu gibi Nasdaq ne kadar stabilse İnanın DAX tarafı da o kadar anlamsız, yani dalgalı, şu dalgalı bir seyir, herhangi bir trendin yönü yok. Yükselen trend ya da alçalan trend içerisinde hareketine devam etmiyor. Dalgalı bir şekilde devam ediyor. Burada yine aynı şekilde FED tutanaklarındaki bu yumuşak tondaki mesajlar, faiz indiriminin kademeli yapılacağının vurgulanması gibi unsurlar Avrupa piyasasını biraz destekledi. Yani biraz yukarı destekleyebilir, bilginiz olsun DAX tarafını. Destek direnç olarak takip etmek gerekirse aşağıda 19.200'leri takip ediyorum. Bunun kırılımıyla birlikte 19.130'lar. Bu senaryoda şöyle bir grafikte ne yaparsın Nazlı dersen, ben biraz şu bölgedeki yine verileri takip etmek koşuluyla şu bölgedeki düşüşleri alım yönlü değerlendirmenin bir tık daha güvenli olduğunu düşünmekteyim. Bollinger Bandı'ndan kaynaklı. Bollinger Bandı'nın hemen hemen alt bölgesine tekabül etmekte şu bölgeler 19.150 civarları. Yükselişlerde nereleri takip edeceğiz? 19.320'ler. Bunun kırılımı ile birlikte 19.400'ler diyelim yuvarlak hesap. Daha sonrasında da 19.520'leri takip edebiliriz. Sevgili Atilla Beyciğim, Silver'a bakalım hemen sizin için. Hemen Silver'a bakalım şuradan.
<laughs> Aşağıda kaldı. Sorusu olan var mıdır bu arada? Bakalım. Fikir istişaresi kıymetli bir şeydir bizim sektörde. Şöyle dolar endeksinin yerine hemen bir silver'ı alalım. Öncelikle ne yapıyorduk? 4 saatlik grafikten her zaman bakmak daha faydalı. Şu görüntüde şöyle bir grafikte ben düşüşleri alım yönlü değerlendirme taraftarıyım. Çünkü ufaktan şurada bir düşen kanalın yukarı kırılması durumu söz konusu olduğunu söyleyebilirim. Tam efektif olmadı ama şu şekilde eğer ki bir sonraki 4 saatlik mum kapanışı şu bölgenin üzerinde olursa buralardan ufak ufak alıma geçilebilecek bir pozisyon olduğunu düşünmekteyim. Bu çok aşağıda kalıyor. 30'lu seviyeler bana kalırsa biraz fiyat olarak ucuz tabiri caizse. Orta uzun vadede alıcısını üzmeyeceğini düşünmekteyim. Dediğim gibi kademeli olarak alışa başlanabilecek bir enstrüman silver orta uzun vadede alınır. Zaten fiyatın ne kadar düşük olduğu da hemen hemen aşikar. Dediğim gibi kısa vade olarak destek direnç takip etmek gerekirse 30.62'ler, daha sonrasında 30.80'ler, daha sonrasında 31'leri takip edebiliriz. Kısa zaman günlük olarak trade edenler bu seviyeleri takip edebilir. Ama dediğim gibi ben bu bölgelerden satmaktansa düşüşleri alım yönlü değerlendirme taraftarıyım. Silver tarafı için. Bir de petrollere bakalım. Hemen şöyle bir Brent tarafına bakalım. BTC'ye de bakalım bu arada. BTC'nin çok alıcısı var. Merak edeni var. Hemen şuradan Oil Cash'ten bu WTI Brent'e bakalım biz. Bir dakika. Ya da direkt şeye bakalım. Brent'e WTI hemen hemen aynı hareket eden enstrümanlar olduğu için çok da bir şey fark etmez. Bir tanesini analiz yaptığında zaten diğer tarafı da yorumlamış oluyorsun. Bilginiz olsun. Şimdi petrol tarafı için şunu söyleyebilirim. Yine ateşkes haberleriyle birlikte bir gerilimin azalmasıyla hafif bir toparlanma eğiliminde olduğunu görebiliriz. Yani bu gerilimler negatif yansıyor petrol tarafına ama gerilimin azalması pozitif yansıyor. Bunu unutmayın. Aynı zamanda yine Fed faizinin kademeli olmasının vurgulanması petrol talebine yönelik beklentileri bir miktar arttırdı ama bugün açıklanacak olan stok verileri de var. Bunları da mutlaka takip etmeniz lazım eğer ki petrol seviyorsanız, petrolde trade ediyorsanız. Şimdi genel hatlarıyla baktığımızda şöyle bir grafikte ne yaparsın Naz diye soracak olursam düşüşleri alım yönlü değerlendiririm açıkçası. Hem ateşkes artık nasıl söyleyeyim, dün evet ateşkesin fiyatlanması, ondan önceki gün ateşkesin hafta başından beri tabiri caizse ateşkes haberlerinin fiyatlanmasının bir tık alevi söndü bana sorarsanız. Ne demek Nazlı bu? Artık hani tamam ateşkes oldu bitti. İnanan inandı. Piyasanın da çok inandığını sanmıyorum.
Bu kadar jeopolitik riskler meydandayken, ortadayken. Dediğim gibi ben petrol tarafında, WTI tarafında ham petrolde 69.30'lar yukarıda direnç, 70.14'ler bunun kırılımıyla birlikte 70.70'ler bunun da kırılımıyla birlikte 71.60'ları takip edebiliriz. Yani aşağıda şu bölge kırılmadığı sürece 67.90'lar aşağı yönlü kırılmadığı sürece ben düşüşleri alım yönlü değerlendirme taraftarıyım petrol tarafı için. WTI'yi yorumladık. Brent de hemen hemen bu minvalde hareket eden bir enstrümandır zaten. Var mıdır sorunuz? Şöyle güne hızlı başlayalım istiyorum. Güzel parite fırsatları gördüm. Dün çok fazla paylaşamadım. Ama bugün hızlıca paylaşıyor olacağız. Sorunuz olursa daha sonrasında bana yorum kısmından da yazabilirsiniz. Gruplardan da yazabilirsiniz. Sosyal medyadan da ulaşabilirsiniz. Güzel bir gün diliyorum. Şöyle genel hatlarıyla bir piyasayı yorumlamış olduk birlikte. Güzel bir gün olsun, mavili bir gün olsun, keyfimizin yerinde olduğu, gün sonunda yatağımızda başımıza rahat koyduğumuz bir gün olsun temenni ederim herkes için. Şimdilik görüşmek üzere. Yarın yine bu saatlerde genel piyasa analizi için öğrenmek isteyen herkesi beklerim. Herkese kapım açık.